Türkiye'deki az bilinen oyunlar. Türkiye'deki genel oyuncu kitlesine göre yapıyorum bu videoyu. O yüzden buradaki oyunları biliyor olabilirsiniz. Türkiye'nin genel oyuncu kitlesi dediğim şey de bilgisayarında LoL, Valorant, C S iki haricinde birkaç oyun bulunan insandan bahsediyorum. O zaman ilk oyunumuz Bayonetta. Bayonetta gerçekten epikliği ve hack and slash'i oynanıştan zaaf vermeden yapabilen nadir oyunlardandır. Çünkü hack and slash dediğiniz kavram epik olduğu zaman oynanıştan zaaf verdirir. Örneğin Devil May Cry de yerince epiktir ama God of War kadar epik değildir. Ama God of War'a bakın, God of War'da oynanış namına hiçbir şey yok. Ama Bayonetta ise bu ikisini çok iyi bir şekilde birleştiriyor. Epikliği hem cutscene'lerde hem de Quick Time eventleri sayesinde dibine kadar size hissettiriyor. Hem de hack and slash kısmında oynanış olarak da epiklik olarak da öbür rakiplerinin altında kalacak bir performans göstermiyor. Yani oynanış olarak Devil May Cry ile yarışıyor, epiklik olarak God of War'la yarışıyor. Bu gerçekten zor bir şey. Direkt seri olarak muhteşem bir seri. Risk of Rain iki bence piyasadaki en iyi roguelike oyun olmasına rağmen bayağı underrated kalan bir oyun. Hani popüler roguelike'lara baktığımız zaman Risk of Rain inanılmaz bir şekilde altta kalıyor. Hani Hades'in karşısına Risk of Rain ikiyi koymak Risk of Rain iki bir hakarettir. Özellikle Hades roguelike mekaniği olarak bayağı düşük bir oyun bence. Hades'in başarılı yaptığı şey nedir? Hades'in hikayesi güzeldir ve diğer roguelike oyunlara göre oynanışı iyidir. Çünkü Hades'in roguelike mekaniği altta kalıyor oynanışına göre. Bir oyunun roguelike mekaniği genellikle yukarıda kalıyorsa o oyunun oynanışı basit tutulur. Isaac ve Spelunky birer örnek örneğin. Hani oynanış ve roguelike mekaniğini eşit bir şekilde kullanan nadir oyunlardan biri Enter the Gungeon'dır örneğin. Enter the Gungeon'ın çünkü hem base oynanışı güzeldir hem de roguelike mekaniklerle o oynanışının değişim şekli güzeldir. Çok fazla seçenek vardır. İşte Risk of Rain iki de bunu yapıyor. Yani Risk of Rain ikiye illa bir rakip söylemek gerekirse Enter the Gungeon'dır. Ama Risk of Rain iki Enter the Gungeon'dan daha iyi yapıyor. Çünkü Risk of Rain iki itemları hem stat yönünden hem oynanış yönünden. Enter the Gungeon'daki çoğu item oynanış yönünden sadece. Risk of Rain ikinin roguelike mekaniği olarak da öbür roguelike oyunlarına göre en büyük avantajı itemların inanılmaz fazla stacklenmesi ve bunun bir sınırının olmaması genellikle. Yani bir item yüzde on hareket hızı veriyorsa size, o itemden on tane varsa size yüzde yüz hareket hızı verecek demek oluyor. Ve bu gerçekten bir süreden sonra çılgın bir şey oluyor. İnanılmaz bir kaos oluyor. Ki oyunun roguelike mekaniklerini aradan çıkarsak bile oyundaki karakter çeşitliliği inanılmaz fazla. Yani oyundaki karakterlerin çoğu birbirlerinden inanılmaz şekilde farklı hissettiriyor. Ve bu harika bir şey. Roguelike mekaniklerini aradan atsak bile oyundaki karakterlerin teker teker hepsi üstlerine düşünülmüş özel karakterler bence. MONSTER HUNTER RISE. Özellikle MONSTER HUNTER RISE diyorum. Tabii MONSTER HUNTER serisinin öbür oyunlarını da oynayabilirsiniz ama özellikle MONSTER HUNTER RISE. Çünkü MONSTER HUNTER RISE MONSTER HUNTER serisinin öbür oyunlarına göre mobilitesi yüksek bir oyun. Yani eğlence olanağı daha yüksek. Tabi World'ü de oynayabilirsiniz. Ama size şöyle söyleyeyim. Her MONSTER HUNTER oyunu ne kadar Japonya'nın FIFA'sı gibi olsa da, yani aynı oyunu tekrar tekrar çıkarsalar da her oyunun kendine özel bir mekaniği var. Ve MONSTER HUNTER World'un mekaniği ise grafik.
Grafikleri yüksek Monster Hunter World'un. Bir de yeni oyuncuların daha kolay alışabilmesini sağlıyor. World oynadıysanız ve World'ü sevmediyseniz bence Rise'a bir göz atın. Çünkü Rise dediğim gibi mobilitesi daha yüksek. Yani eğlenme ihtimaliniz biraz daha yüksek. Çünkü Monster Hunter World ne kadar güzel bir oyun olsa da Monster Hunter Rise'ın yanında kötü bir oyun kalıyor. Size öyle diyeyim. SnowRunner. E T S iki ya da A T S seviyor musunuz? Yani tır sürmeye ayrı bir fetişiniz var mı? O zaman tahminen bu oyunu da seversiniz. Ama bu oyun sizin o E T S'de yaptığınız gibi salak salak dümdüz yolda sürüp oynanış mekaniği olmayan bir şekilde ilerleyebileceğiniz bir oyun değil. Bu oyun gerçekten zor bir oyun. Biliyorsunuz Dark Souls ve Battletoads, Cuphead gibi oyunlar vardır. Ama bunların eğlenceli olduğunu kanıtlayabileceğin basit sözcükler vardır. İşkence olmadığını kanıtlayabileceğin. Örneğin arkadaşın der ki bu oyunlardan biri: Bu oyun çok zor, bu oyun işkence gibi der. Sen de dersin ki Dark Souls'ta level kasarsan yenersin. Cuphead tamam zordur ama her bölümü üç dakikadır. Battletoads'ta sadece bir tane bölüm zor gibi şeyler diyebilirsin. Ama SnowRunner'ın hiçbir şekilde işkence olmadığını kanıtlayamazsın. Bu oyun gerçek anlamda işkence çünkü. Yükü kaç saattir götürdüğünüz yerin son dönemecinde düşürüp sonra vinçle onu saatlerce almaya çalışıp alamadığınız zaman anlayacaksınız benim ne demeye çalıştığımı. Bu oyun gerçek anlamda işkence. Ama işkenceyi o kadar iyi bir oynanışla harmanlıyor ki oyun eğlenceli oluyor. Earth Defense Force beş. Bu oyunu şöyle açıklayayım size. Battlefield düşünün, Left four Dead düşünün, bunları birleştirin. Yani kocaman haritaya salınıyorsunuz, birkaç tane objektifiniz var, onları yapıyorsunuz. dört kişilik gruplarla. Ama savaştığınız şeyler kocaman karıncalar ya da kocaman kaijular. Oyunda vuruş hissiyatı namına hiçbir şey yok. Sadece yaratıklar öldüğünde patlıyorlar böyle. Çok garip şeyler oluyor. Bir sürü kocaman karınca geldiği için ve siz küçük olduğunuz için karıncalar patladığı zaman bir süreden sonra kaos olmaya başlıyor ki oyunun eğlenceli tarafı da bu. Left four Dead tarzı oyunlar seviyorsanız bu oyuna kesinlikle bakmanız lazım. Hem oyun sandbox'ta ne kadar belirli bir objektifiniz olsa da oyun, o objektife giderken karıncaları ya da kaijuları nasıl öldüreceğiniz tamamen size bağlı. Eğlenceli, oynanış içeriği eh büh dolu olan arkadaşlarla eğlenmelik bir oyun. Touhou Luna Night. Bence bayağı başarılı bir Metroidvania ama indie olduğu için galiba az biliniyor. Yani Ori'nin ilk oyunundan daha iyi bir oyun bence. Bu iyiliğini sağlayan en büyük şey de zaman durdurma özelliği var. Yani bir oyunda zaman durdurma özelliği varsa o oyun güzeldir genellikle. Ya da karlı bölümle başlıyorsa. Spesifik ön yargılar yani. Ama oyun ön yargı dışında da çok güzel bir oyun. Oynanış olarak inanılmaz oyun örneğin. İnanılmaz rahat hissettiriyor. Animasyonları çok güzel gözüküyor. Metroidvania kullanış şekli, Metroidvania'daki ilerleyişiniz, oynanışınız, güçlenirsiniz. Sonuçta Metroidvania oyunu nedir? Başlangıçta güçsüzüzdür. Sona geldiğimizde farklı farklı özellikler kullanan Hayvan gibi bir karaktere sahip olabiliriz ki Touhou Luna Nights bunu çok güzel yapıyor ki oyun kısa da bir oyun. Yani kısa olması ne kadar iyi? Şu kadar iyi. Bir Metroidvania ne kadar kısaysa ve oyun ne kadar iyiyse demek ki oyunun normal oynanış süresinde alamayacağınız farklı farklı oynanış seçeneğiniz var demek oluyor. Yani iyi bir şey kısaca, onu demeye çalışıyorum. Touhou Luna Nights'ı kesinlikle oynayın. Human Resource Machine ve seven Billion Human. Bu iki oyunu tek bir kategoride alacağım çünkü devam oyunları, birbirinin devam oyunu. seven Billion Humans ikinci oyun. Yani aynı oyunlar. Bu basic programlamayı kullanan oyunlardan biri. Hani böyle basic programlama şeyleri yapabileceğiniz oyunlar vardır ya. İşte onu bulmacaya çevirip önünüze sunuyor ve inanılmaz eğlenceli, kafa yoran bulmacalar sahip. Hani ben en azından çok eğlenerek oynadım. Oyun üstüne üstlük Little Inferno ve World of Goo'nun yapımcıları tarafından yapılan bir oyun. Zaten sanat dizaynından anlamışsınızdır. Bu oyun bu arada yurt dışında da pek bilinmiyor. Niye bilinmiyor bilmiyorum. Aslında eğlenceli bir oyun. Bunu da kesinlikle oynayın. Kafanızı yoracak çok güzel bulmacalar var. Geldik ücretsiz oyunlar. İlk oyunumuz Souls-like bir oyun. Let It Die. Bu oyun Souls-like mekaniğiyle gerçekten multiplayer M M O mantığını en iyi şekilde birleştiren oyunlardan biri. Yani oyun bir süreden sonra inanılmaz fazla tekrara binse de ücretsiz olarak deneyebileceğiniz nadir Souls-like oyunlardan biri. O yüzden kesinlikle oynayın. Hani M M O kısmı da, yani multiplayer kısmı da bayağı güzel bence. Hani yaratıcı bir şekilde halletmişler işi. Zaten online'ı pek kullanamayacaksınız tahminen ama single player'de güzel bir deneyim sağlayacağını düşünüyorum. En azından on ya da yedi saat arası size. Çünkü online'ı oynayan pek insan yok. Century Age of Ashes. Ya bu oyun niye sevilmedi? Bu oyunu bayağı da tanıttılar. Bayağı reklamını yaptılar ama oyuna şu an bakıyorum ve yüz kişi oynuyor şu an. Hani bu oyunda sevilmemesi bana çok saçma geliyor çünkü oyun dünyasının en iyi ejderha kullanma mekaniklerine sahip bu oyun. Evet, ejderhalı oyun pek çıkmıyor ama en iyisi bu. O yüzden ne kadar az oyuncuya sahip olsa da oyuna bir girip deneyin. Hani çünkü oyun kapanacak bence ve denemeniz lazım. Bu oyunun öyle basit bir şekilde yok olup gitmesini istemiyorum. Yani oynayın.